Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum? Like atıp abone oluyorsun ve ben de hastalık modunu çekiyorum. Bravo. Başlıyoruz. Gidin dedim. Orada 2 saat beklemiyorum dedim. Giriyorum. Girip orada iki oyun oynayacağım. Zombi. Hastalık modu güzel ama ha, beğendim de çok çabuk ölüyorsun ya. Adam ölmüyor 2 saat. Ha, ben zombi açtım kardeşim. Diğer oyuncular gelsin. Sen de bir like at.
Emir.
Tövbe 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 tövbe.
Emir, sesini aç.
Açarsam tövbe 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 tövbe. Sprey manyağı ya, bu kadar güzel sprey yapmak. Ya bu kadar sprey yapmak zorunda mıyım ya? Çok iyiyim ya. Valla ben şuraya geçeceğim. Şakuros.
Amına koyayım, burada kimse kalmadı ya C'de.
Ya burası bulursa ya. Hayır. Tamam, sıkıntı yok.
Emir, kaç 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 kaç.
Kaçamam, kurtulamam, kaçamam, kurtulamam.
Gel, gel,
Kıbrıs polis, hadi bakayım. Kullandır. Ver şey. Olmadı. Hayırdır lan siz? Çıkamıyorum, normal mi? Neyse, çıkacağım. Çıkamadım anasını. Aman.
Bak gel boş ver.
Amının deliğini. Sen misin lan bana artistlik yapan, seni kut lalesi? Nasıl? Amının nini, amının nini, amının nini soktu.
Çıkma çıkma çıkma.
Adam ol lan. Alsın ya. En sevmedim. En sevmedim. Bir kill yapsaydın ya. Bir kill fazla değil. Amın. Neyse. Vurma abi, vurma. Vurma abi, vurma. Aa, bizi takmıyor lan. Aman ya. Gel lan buraya. Let's go baby. Ben seninle foto çekilmem. Değil ben biraz keven. Amın delinin amının deli. Can az lan onun. Biraz hayırdır lan sen? Ha, bizim çocuklara araç kesiyormuşsun.
Lan ölmüyor ki. Öldürün lan.
Hile amının. Amının. Ne?
Ay.
Hile! Hile! Sensin hile. Neyse, devam edelim. Bunu bekle, ondan da ben bak hemen zombi olmak istiyorum. Çiftleş yapınca direkt sana şey veriyor büyük adam. Buradan güçlenmene gerek kalmıyor bak şimdi. Alan yaşadı. Alamadı. Kalan ya.
Aha.
Zombi.
Nasıl oluyor lan?
Neyse neyse, sıkıntı yok.
Direkt bana verdin onu.
Abi bizim muhafızlar ne ara öldü?
I'm on vacation.
Bana zombiliği ver bak. Bana zombiliği ver. Bana zombiliği ver. Ne olur. Ne olur oyun. Ne olur oyun. Sana küfür etmek istemiyorum. Bana ver. Üç leş yapayım. Hepsinin ağzını sıçayım. Bak burada herkesin içinde.
Evet, toplum kolaylıklara girme.
Burada Hadi. Hadi. Amının deliğine soktum. Gel lan buraya. Hayırdır lan sen? Delirttin lan beni. Amının deliğine. Amının deliğine ya. Üf ya, bir leş yaptım. Neyse, başlayacağım tekrar. Bunu seç. Tekrar başla. Adam olun lan. Delirmeyin lan beni. Kendi duygusal nedenlere sesleniyorum lan. Çıkın amına koyacağım onların hepsini. Kaçma lan kupperes.
Nasıl vurdunuz lan beni?
Ananı. Amına koyacağım hepinizi. Neyse, son ben kalmak istiyorum.
Lan çocuk bana.
Hayırdır lan? Siz küçücük çocuklara mı gidin? Abi tamam abi. Neyse. Kaç. Kaç hemen kurtul, hemen kaç, hemen kurtul, hemen gel psikolojisi kardeşim.
Oğlum ne ya?
Hayırdır lan siz? Siz bize artistlik mi yapıyorsunuz lan?
Ne
Bak şey çık, çık, çık. Gel gel gel. Tamam. Amanın. Gel lan buraya. Biraz gel. Gel. Amanın diline. Amanın diline. Gel lan, kaçma kaçma gel. Kaçamam, kurtulamam. Ver şeyla. Gel lan vs gel gel. Amanın diline. Gel lan buraya. Gel lan buraya, delirttin lan beni. Delirttin lan beni. Kaç Celal kaç. Bunlar bizi domaltır. İki kişi bir. Amının deliğine sokacağım ha. Amının deliğine sokacağım. Amının deliğine gel lan buraya. Amının deliğine sokacağım ha. Gel lan buraya.
Emir.
Adam lan.
Sesim geliyor mu?
Gaza geldim.
Sakin.
Geliyor geliyor.
Gel önde gidelim. Kardeşim sana
Ağzınıza sıçacağım.
Kardeşim adım Asim Ali bu arada C noktasından geliyor.
Adam Birincilik benim. Rush. İçin gücün rush.
Emir ölsen bile beni öldürme.
Rendezvous at C.
Tamam mı? Sen beni bir şey olursan canavar beni öldürme, ben seni öldürmeyeyim.
Rendezvous at C.
Hadi bakayım. Hadi yine bana verdin. Verdin bana, verdi verdi verdi. Ver bana. Al.
Öldü ben adamsın.
Evet.
Adamsın sen.
Daldır ya. Allah Allah Allah.
Kanka öldürdüm yani. Kusura bakma kardeşim, öldürmek zorundayım. Zombi.
Yukarıda. Gel. Gel. Tamam, daha yapmayacağım. Bir tane öldüm.
Kardeşim hadi. Hadi. Ananın deliğine. Kaç gel kaç kaç.
Ya beni öldürdü ya. Vur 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 vur. Vur vur vur.
Ya öf ya öf ya anam ya. Güneşim var neyse. Gel.
Ha, güzel.
Hadi kazansın biri de şu maç. Diğer tarafta. Ananı vur. Vur şuna, vur şuna. Adam. Ay şuna bir tane geçir hadi aslan. Hadi aslan. Git güçlendirici al hadi. Mal. Ona al. Git güçlendirici al işte. Al. Aha, ağzına sıçtı şimdi seni. Gel lan buraya.
Alamadı bence.
Gel.
Aldım aldım.
Adam ya, adam geldi ya, adam geldi. Sen hadi bir dakika. Yanıyor. Evet, çok iyiydi. Bir daha girek. Bir daha girek. Bir daha bir daha. Çok iyiydi. Çok. Ben resim alamadım. Güzeldi. İyiydi. Neyse. Bir daha. Arkadaşlar like atın. Değil tabii ki de atmayın amına koyayım isterseniz. Bana ne? Beni ilgilendiriyor mu? Geçen bir tane video attım. Otomatik de değilmiş. Ekran kaydedici çok kötü çıkmış. Onun için biz sorumlusu değilim. Onun için bana bir şey demeyin. PUBG Mobile'de aslında video çekmeyecektim ama bu zombi modunu çok sevdim. Ben oynamadıydım bunda da. Hatta az da atmadım. Ben zombi modunu oynamıştım.
B'ye B'ye Samet.
B'ye giderim seni yalarım. Hadi bana verdin. Bak iki kişi burada şak şak hemen indiririm. Ver bana. Verdi verdi verdi. Topu verdi verdi verdi.
Lan. Halil. Mustafa.
Hayırdır lan siz? Hadi zombiyi ver bana. Ha, ne yaptın? Good. Good ailesi.
Ya daha yedik ama burada şimdi zombi olacak.
Gelmiyor mu?
Hayır lan sen.
Lan Victor Reis B'deki zombi yaparsan beni yapma, tamam mı? Kabağın oradaki.
Tamam.
Ananı sikeyim, önümdeki
Dostum Dostum.
Zombi geldi.
Güzel dostum.
Zombi geldi, zombi geldi, zombiler oldu, zombiler, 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 zombiler.
Bak B'de iki kişi dedim, bak ben olmadım. Normalde olup sen öldürecektim ama öldürmedim işte bak. Hadi.
Tamam B'dekiler zombi olursanız buraya zombi yapmayın, tamam mı?
Allah ben bir
Bırakın gidin.
Vuruyor vuruyor, vur vur vur. Bak hepsini ben. Ananı ben oldum. Amanızın ananı ya.
Joker senin ananı sikeyim ben.
Gerçekten ben de. Ben de aynısından Joker, ben de. Niye ben öldürüyorum lan? Hı? Beres. Şimdi kırmızılar bizim ağzımıza sıçacak. Sıçacak. Gel lan. Amanın deliğine senin. Bu kırmızı da. Sizi... Ananın avradım. Ananın. Kaç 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 kaç. Gaza gaza geldim şurada. Farkındayım. Farkındayım. Şu an herkes bana bakıyor. Bak, direkt. Direkt gel hadi. Gel hadi. Aa, amanın deliğine ya. Sinirleniyorum ha. Hayırdır lan sen? Hayırdır oğlum? Kılıcını götüne sokarım sen. Ha, neyse neyse. Sakinleş, sakinleş, kankalarla tatlılıyım. Bakın hızlanacağım hemen. Şak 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 şak. Gel gel gel. Let's go baby. Adamsın sen. Adamsın, sıkıntı yok. Nerede lan diğerleri? Ananı sikeyim. Korktum lan. Tövbe. Nerede lan o kırmızı ne? Kırmızı şortlu. Kırmızı şortlu. Gel buraya. Bak sal abi. Sabahtan beri en güçlü sensin, bak sal. Ananın amı. Ananın amı. Adamsınız ama. Kalbimi çaldın günde bak. İnanılmaz altına. Neyse neyse. Hayır zombi. Zombi geldi mi? B'ye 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 B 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 gelsin B'ye herkes. Gelsin B'ye. Bak oraya hareket yapmayın işte. Yapma işte. Bize ek bizde. Ananı. Senin var ya. Seni orada yağlayacağım şimdi ha. Adam ol lan. Aman tövbe yarası. Tövbe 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 tövbe. Geliyorum lan oraya. Ananın ama.
Öldür lan beni. Bak kilimi çalıyor bir de. Beres misin lan sen? Öldürün beni, bunların ağzına sikeceğim. Öldür lan beni.
Lan arkaya bakın arkaya.
Adamsın sen adam. Öldürene adamsın diyorum çünkü çok adam bir kişi. Ben şurada bir şey öğrenmişim. Ben öldüren kişi. Teşekkür ederim. Sana teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Allah. Niye bu buraya tutunmuyor? Bu oyun nasıl bir oyun? Normalde buraya tutunması lazım. Ben sevmedim işte yarrayı. Gel gel gel. Am deliğine çakacağım seni şimdi ya. Kimin ya senin bu. Gel yan baya. Hayırdır sen? Sen bizim çocuklara iş koyuyormuşsun. Abi tamam sen büyüksün ya. Serine sikerim ha. Adam ol lan kuperes. Adam ol, buraya gelirsen hepinizin ağzına sıçarım. Gel lan buraya. Gel lan buraya gel. Gel am dediğini yap. Neyse. Sus! Video Göçüne sus lan. Koca adam ölmüş ya. Kapat ya. Şimdi sokacağım ya. Valla bir şey bir ya. Böyle aman. Hadi vur hadi. Beşleş yedi. Hadi hadi. Ana öldü bu. Öldü bu. Kaç kaç kaç. Gel lan Yusuf. Gel lan. O bu kralı burada. He kardeşim. Siktir amına koyayım ne kadar. Cana bak. Diğerinin canı nasıl? Diğeri iyiymiş can. Bu geçim amin. Neyse.
Ya Akın abi.
K A K M M. A K A K. Akana sikim. Tövbe tövbe tövbe. Küfür no küfür ya sevişmek. No küfür ya sevişmek. No küfür no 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 no. No iş küfür. Türk iş küfür. Sevgi küfür. Sikir küfür. Anasından da küfür.
Oo, bu güzelmiş lan.
Lan B'dekiler zombi olursanız yapmayın tamam mı burayı?
Abi.
Abi senin
He.
Abi. Bak yanında ben varım.
Tamam zombi git.
Bir. İki.
Gel şimdi. Gel buraya.
Abi gel.
Eline. Ne? Başladık.
Ya B'deki geri zekalı ananın amını sikim senin tamam mı? B'deki orospunun oğlu.
Tövbe tövbe.
Yarrak gibi burada dikeliyorsun. Anasını siktiğim beni koru diyorum. Anasını siktiğim.
Aa meyve tabağı hayırlı olsun. Amanın deliğinize.
Anasının amına koyduğumu çocuğu.
No küfür yes sevişmek.
Ya bebe senin o amına koyarım sus.
Sus lan.
Orospu.
Bak küfür et diyor. Bak. Ama burada İngilizcem yok, kimse sorgulayamaz. İngilizce şu an çok güzel okuyor.
Vur lan vur, onun canı yok amına koyayım. Vur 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 vur.
Ah yokmuş olmuş ya.
Ya çoluk çocuk dolu buraya.
Evet.
Son bitti değil mi zaten Mustafa bu? Ben çıkıyorum.
Herhalde abi. Yeni başa mı gireceğim?
Çocuk dolu burası amına koyayım. Ha baştan gireceğim ya.
Yeni mi Çıkalım o zaman, çık çık.
Ne çok büyük.
Baştan gireceğim baştan.
Tamam çık çık.
Çıkıyorum.
Tamam arkadaşlar bir like abone ol.